Kütahya'da gelen de var.
Abi bunlar ne kadar?
Önünde yazar fiyatlarımız.
600.
Evet.
Ama telefon söylüyorum. Efendim? Yazmış ki.
Reklam çekiyor.
Kozaklı yeri sizin burada.
Ha. Yok, memurum ben.
Görüşürüz. He.
Tabii çocukluğumdan belli 11-12 yaşlarındayken ortaokuldan sonra ya öğlenden sonra boş zamanlarımda ya usta çırak ilişkisiyle rahmetli ustam vardı Erdoğan Güleç. Onun yanında öğlenden sonra çalışmak için giderdim. Öyleyle hoşuma gitti bu sanat. Ondan sonra devam ettim onun yanında.
Harçlık mı çıkarayım derdiniz yoksa işi öğreneyim diye mi?
Ya hem harçlık için, çünkü yani biz kalabalık bir aileyiz. Babam tek başına yetişemiyordu bize. İlk aslında harçlık için gidiyordum. Sonra bu sanatı sevdim ben. Sonra o yıllar karar verdim. Okul mu, sanat mı? Sonra sanatı seçtim. 30 yıldır da bu sanatın içindeyim. Rapito'yu da o yıllar 90'lı yıllarda buraya bir karı koca aile geldi İstanbul'dan. Seramik mezunu bir arkadaşlar. Onlar ilk getirdi. Onların yanında onlar çizim yapıyordu, ben boyamalarını yapıyordum. Öyleyle onlar yetiştirdi sağ olsunlar. Onlardan öğrendim yani Rapito işini.
Kaç yıldır Rapito ile uğraşıyorsunuz ya?
Rapito'da 95-96'da başladım. O zamandan beri yapıyorum.
Evet.
Tabii buraya ürün hazır geldikten sonra ben burada çizimlerini yapıyorum. Sonra boyamalarını yapıyorum. Boyamalar yapıldıktan sonra da üst katta üretimhanem var. Orada verniklerini atıyorum. Sonra böyle hazır hale geliyor.
Evet. Nerelere gidiyor? Buraya da müşteri geliyor.
Tabii buradaki Avanos içerisindeki büyük mağazalara, ondan sonra yurt dışına ihraç ediyoruz. Yurt dışına da genelde böyle yılbaşı, bayram, özel günler için promosyonlar yapıyoruz. Yani Avusturya'ya gitti, Almanya'ya gitti, Hollanda'ya gitti, Fransa'ya çok gidiyor. Yani daha uzak ülkelere de gidiyor ama işte mesela Avustralya'da çok talep var, Amerika'da çok var ama nakliye, ambar maliyetli olduğu için oralara çok gönderemiyoruz. Genelde bu yakın Avrupa ülkelerinde.
Gidiyor.
Yalnız bu 80'li yıllarda plastik sanayi çıkınca bu sanat öldü. Yani kimse çocuğuna öğretmez oldu. Çünkü geçinemiyordu çömlekçiler. Sonra turizmle tekrar canlandı.